Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gökay. Bugün sizlere ETS 2'de Logitech DFGT direksiyonumun ayarlarını göstereceğim. Aslında çok da bir ayarı yok. Basit bir, nasıl söyleyeyim size, işlem var. Ben iki ekran açtım bugün sizlere özel. Hem direksiyonu görün hem de bilgisayarı görün diye bilgisayar kaydımız var. Tabii şu an başlatmadım şimdi direksiyonu. Arkadaşlar öncelikle direksiyonu, neydi onun ismi? Zaten direksiyon kendini kalibre ediyor fakat direksiyonun pedallarını siz kendiniz kalibre edeceksiniz. Oyuna girdiğinizde abi ben şöyle gaza bastım, böyle gaza bastım, çalışmıyor ya da yarım basıyor demeyin. Önce basıp çekip kalibre etmeniz lazım. Önce bir direksiyonu başlatalım. Zaten bu kendini kalibre ediyor burada, gördüğünüz gibi ellemiyorum. Kalibre etsin. Buradan yeniden dene diyorum. Evet. Geldi gördüğünüz gibi ekran buraya. Buradan Options diyoruz. Global Device Settings diyoruz. Ayarlarınızı hemen benim gibi yapın. Şimdi bunları anlatayım size ne olduğunu. Bu arkadaşlar nasıl söyleyeyim size? Titreme efekti. Neydi onun ismi? Normal araba çalışınca titreme efekti diye biliyorum ben. Bu da arabanın gaza bastığında mesela normal, şunu bir önce bir ayarlayayım bir saniye. Bir de şunu önce şuraları bir ayarlayayım ben, öyle anlatayım size çünkü şu an olmaz. Yani şu an direksiyon kendini ilk açtığınızda kilitler çünkü. Evet. Bakın. Normalde normal bir arabada direksiyonu çevirip gaza bastığınızda araba toplar kendini böyle yavaş yavaş. Bu onun ayarı yani, araba gaza bastığınızda toplasın, ne kadar toplasın. Bunu fulllemeyin. Neydi onun ismi? Zaten direksiyon eski olduğu için motoru bozulabilir, kırılabilir. Damper effect de çimenliğe girince, bariyerlere çarpınca titreme efekti, kaza efekti diyelim, yer efekti diyelim. Bu da direksiyonun sertliği. Mesela bakın ben bunu şöyle 120 yapayım gözünüzün önünde. Device diyeyim, şunu ayarlayayım, şunu şöyle özellikler diyeyim. Evet, şu an oldu, 121 oldu ve direksiyon zor dönüyor gördüğünüz gibi. Ama çok hızlı toplar. Tamam diyelim. Ben bunu genelde şöyle 21'de kullanıyorum ya da 30'a yakın işte. Araba süreceksiniz. ETS'de 25 yapın. Tır süreceksiniz de 30 ila 40 arasında tutun diyorum. Ve arkadaşlar ayarlarınızı yaptıktan sonra ben de bu şekilde, sizde nasıl bilmiyorum. Oyuna girince belki düzelebilir ama ben de oluyordur belki, bilmiyorum. Ama ben direkt şöyle yapıyorum. Device'a tıklıyorum. Game Controllers diyorum. Özellikler diyorum. Ve buraya nedense bilmiyorum, bu ekran açılınca direksiyondaki ayarlar oturmuş oluyor. Mesela bakın daha demin sert dönüyordu. Şimdi tam dönüyor. Bu ekranı açınca bende ayarlarım tam olarak oluyor. Burayı ben kapatıyorum 2 dakikalığına. Yani zaten burayı anladınız. Bir de şuradan daha demin açtığım yerden çalışıyor mu çalışmıyor mu diye tüm özelliklere bakabilirsiniz. Bakın bastığım yerler sarı yanıyor. Buralarda sarı yanıyor. Buralar, buralar. Şöyle şu çapraz da çalışıyormuş. Bunu yeni öğrendim. Şu çapraz kısma basınca da çalışıyormuş şuraya.
Gerçi şu an siz direksiyonu buradan hafif bir yarım görüyorsunuz ama yani yapacak bir şey yok. Böyle daha iyi anlatım gösterebilirim diye bu şekilde yaptım. Şimdi dediğim gibi bir başlatınca şeyinizi, direksiyonunuzu USB'ye bağlayıp başlatınca önce bir frene bas çek, gaza bas çek, frene bas çek yapın. Ki kendini kalibre etsin. Daha demin bas çek yaptığımda gördüğünüz gibi çalışmadı. Sonra geri getirdiğimde çalıştı. Tekrar basınca. Çünkü kalibre ediyoruz. V900'de ne eksi yönü var bunun? V900'de şeyli olduğu için kendiniz bunu elinizle kalibre ediyorsunuz. Açınca bir kere şöyle sağ sol yapıyorsunuz kalibre. Sonra bir de üstüne pedalları zaten biz kendimiz kalibre ediyoruz. G29'da böyle bir şey yok diye biliyorum. Kendi bunu kalibre ediyor. Aşağıdakini de kendi kalibre ediyor. Arkadaşlar size daha iyi anlatabilmek için geldim şimdi. ETS'yi hemen açayım şöyle aşağıdan. Arkadaşlar bir de bu direksiyonun bir problemi var sadece. Bunu da çok sevmiyorum. Ama yani öyle çok da büyük bir şey değil benim için. Bırakınca böyle direksiyon kendi kendine titriyor. Yani bilmiyorum ama kendi kendine titriyor direksiyon. Bakın hala titriyor. Bunun bir çözümü var. Direksiyon açtığınızda hafif şöyle sağa oynatacaksınız, sola oynatacaksınız, kilitleyeceksiniz. Öyle titremez. Böyle ortaya bıraktığımda titriyor. Şöyle hafif sağa alın, titremiyor. Şimdi oyuna geldik. Oyun ayarlarını göstereyim size. Oyun ayarlarında kontrolleri gelip buradan şu en yukarıdan LOGİTECH Driving for DFGT seçeceksiniz. Burada bende ne görüyorsunuz? Aynını yapın. Ben aşağı doğru iniyorum. Ne görüyorsunuz? Aynını yapın. Buraları çok şey yapmayın. Siz bilirsiniz buralarla alakalı. Tuşları da siz kendiniz buradan tek tek basıp yapabilirsiniz. Ama şu ikinci sırayı yapın. Birinci sıra yaptığım çalışmama ihtimali olabiliyor bende bazen. İkinci sıra yaparsanız daha güzel olur. Sonra şimdi bir önce tır görmek isteyenler için bir tır sürelim. Tır görmek isteyenler için tır alayım şöyle. Tamam, Porsche dursun şimdilik. Porsche'yi garaja çeksinler. Arkadaşlar Euro Truck para ve şey hilesini de yakında göstereceğim size. Anlatım yapacağım. Evet, tırımız geldi şu an. Ben şunu şey yaptım fakat kontağı yapmamışım. Zaten bende otomatik kontak var. Ne iş yaptım ki? Gaza bastım, çalışacaktı hemen. Evet. Şu an bir bakalım tırımıza. Şöyle hafif gaza basalım. Gerçekten güzel. Vitesimizi atalım. Arkadaşlar bir de bunun şey problemi var. Masaya takarken vitesin hemen alt kısmında şurada bir tane vida var. Şu an çok göremiyorsunuz ama hemen vitesin altı kısmına bakın. Bu vidanın masaya değmemesi lazım. Masaya değdiği anda bu vida vitesi geriye atamıyorsunuz. Ben bunu ilk aldığım zaman bozuk zannetmiştim. Aldığım kişiye yazdım. Böyle bir şey olduğunu fark ettim. Neyse şimdi gidelim bakalım. Önce bir garaja girelim de döndürelim biraz tırı. Allah. Bakalım böyle buraya girer mi tır acaba?
Arkadaşlar ben Assetto Corsa ayarlarımı yaptım da tekrar bozuldu. Yine yapacağım. Allah kahretmesin, çarptık tırı. Gerçi benden no damage falan var. Aa, kamera ayarlarını göstermedim size. Arkadaşlar kameraya ayarı basit ya. Oynanışa geliyorsunuz. Oynanışta kamera, kafa takipli kamera var. Yüz takipli kamera. Onu açıyorsunuz. Sizin de kameranız böyle direksiyonu takip ediyor. Yani nereye gidiyorsanız oraya bakıyor, takip ediyor. Şöyle bir çıkalım önce. Ben çok tır sürmüyorum, genelde araba sürüyorum. Ama hadi bugün sizin için tır süreyim az bir şey. Hatta şöyle bir şöyle sağa girelim. Siz tır sürecekseniz direksiyonu biraz daha ağır yapabilirsiniz. Benim direksiyonum şu an biraz hafif. Bir de bunun bir ses problemi var arkadaşlar. Ses problemi hakkında konuşayım. Ses problemi çok bir önlem değil bence. Zaten mikrofon neydi? Kulaklık takılı oynuyorsanız eğer oyunlarınızı sizi rahatsız etmez. Fakat gecenin 3'ünde de kalkıp oynayamazsınız bunu. Çünkü gerçekten odalardan duyulacak bir ses yapıyor bana göre. Benimki o şekilde çıkarıyor. Yani sizinkiler farklı olabilir. Çünkü bu direksiyon eski model bir direksiyon. Öyle V900'ler gibi değil. Ama işte V900'den de daha fazla artıları bulunuyor. Ben niye buraya girdim ya? V900'den daha iyi yönleri, artıları bulunuyor tırın. Hadi bakalım şöyle bir geniş açı alalım. Olmadı arkadaşlar. Neyse. Aman akıllı. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle bakınız. Direksiyonu rahatça göstermek için böyle her deliğe giriyorum. Dönüşlerini güzel görün diye. O işçi ve işçi bulma kurulumuna geldik. Neyse bir de araba göstereyim size. Tırı gördünüz. Arabaları da göstereyim. Bana kalırsa hangisini sürmesi daha zevkli? Ben araba sürmeyi daha çok seviyorum bu oyunda. Ne kadar tır oyunu da olsa evet. Oyun şu an çökmüş olabilir, neyse. Benim oyuna bile çöküyor. Çok fazla mod bulunduğu için oyunda. Çok fazla değil de 3 tane araba var. Bir de no damage modları falan var işte. Başka da bir şey yok çok fazla. Şimdi çift kamera kullandım ya. Bu videonun editi bayağı zor olacak. Olsun ama sizin için değer. Hafif de şunu şöyle aşağı alayım. Güzel görün. Direksiyonu kaymış olabilir. Kusura bakmayın biraz. Eğer kendim de yapabilirsem tablette gösterge yapma modunu bulmaya çalışacağım. Kendim de yapabilirsem. Size de paylaşırım. Şimdi gecikmeyi de görürsünüz zaten. Çok da bir gecikme yok gibi. Ben ekrandan, televizyon ekranından oynadığım için gecikme olması bende çok normal. Siz kendi bilgisayarınızın ekranından oynarsanız gecikme olmaz. Şöyle aracı göstereyim size. Şöyle dışarıdan göstereyim arabayı. Araba çok, gerçekten çok güzel araba yani. Ben bu BMW serisini zaten seviyorum. Bir de F3'te kapatayım çünkü bu BMW'nin kendi şeyi ekranı var. Navigasyon. Bu modu da aşağıda size salarım.
Gerçi bulabilirsem salarım. Ben de bulamayabilirim. Çünkü siliyorum ben genelde şeylerimi. En son indirilenlerimi. Yer kaplaması bilgisayarda diye. Şöyle çekeyim. Burada da bir ekran fotoğrafı alayım. Videonun fotoğrafını aldım şurada. Bakın şöyle yaparım. Buna da DFGT'yi koyarım. Hemen CTRL Shift S yaparsam nasıl yapıyorduk ya onu? CTRL Windows S miydi? Nasıl yapıyorduk lan onu? Şu an tüm tuşlara basıp bölüm geçmeye çalışıyor gibi görünüyor olabilirim. Neyse, print screen de alayım. Ben onu sonra kopyalarım herhangi bir yere. Arkadaşlar tabi bu da bunun süspansiyon ayarları falan da var. Şöyle indirip kaldırabiliyoruz. En sevdiğim olaylardan biri. Allah, çok indirdik lan. Şöyle hafif bir yola çıkalım bakalım. Arabanın şöyle dışında. Şöyle küçük bir yola çıkalım BMW'yle. Gerçekten çok beygirli bir araba arkadaşlar. Gerçekten beygiri yerinde bir araba yani. Hafif gazlayalım. Siz de gazlama yetilerini görün arabanın. Valla şu ETS'de tek çözemediğim sorun var. Frenleme şiddeti. Frenleme şiddetini ayarlayamıyorum bir türlü. Bir çok ağır oluyor, bir çok hafif oluyor. Bir de ben cezaları kapat diye bir mod indirmiştim herhalde. Niye çalışmadı? Valla şu an ışık bekleyecek halde değilim. Video çektiğim. Çıksanız arkadaşlar. Çıksana çıksana. Arkadaşlar küçük bir kaçamak yapacağız. Kusura bakmazsınız, sizin için yapıyorum. İnşallah bu yasaldır. Hop, bir saniye bir saniye bir saniye. Yasal bir kaçamak yaptık arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Evet. Araya girebilirsek. Arkadaşlar zaten direksiyon alınca bir alışma süreci oluyor. Bir de profesyonellik süreci, yani artık direksiyonun tüm ayarlarına hemen hemen hakim olmaya başlıyorsunuz. O zaman anlamışsınızdır ki artık bu direksiyonu adınız gibi biliyorsunuz. Bir problem sıkıntısını olduğunda kendiniz çözmesini biliyorsunuz. Bir de bir istasyona gidelim de mazot alalım. Abi bu arada bu arabanın navigasyonu yokmuş ya. Hangi arabayla navigasyon var lan? Golf Jetta'ydı herhalde. Bakalım top speed kaç göreceğiz. Şu an 220'ye ibreyi dayadık. Bakın arkadaşlar işte bunu hiç sevmiyorum bakın. Arkasından benim geldiğimi görmesine rağmen bu oyunun çok saçma bir trafik yapısı var ETS'nin. Anlamıyorum yani. Bazen çok akıllı olurlar, bazen çok gerizekalı olurlar yani. Ben mesela Lamborghini mod yüklemiştim. Top speed deniyorum. 290 gibi bir hızım var. Önüme sinyal veriyor ve kazaya sebebiyetten ben ceza yiyorum. Gerçi hileli şeyde oynuyorum. Ceza yemem problem değil. Fakat normal biri bunu oynarken yaparsa, yani kendi hesabından, kendi para kastığı hesabından yaparsa bu sıkıntı çıkarabilir. Bir de ben ama şimdi bende de suç var biraz. Ben trafiği yükseltmiştim ayarlardan.
Aa, top speed kaç gördük şu an hiç bilmiyorum. F3 basmam lazım. Çünkü burada top şu kadar şu kadar top speed görüyorsun diye göstermiyor. <gasps> Arkadaşlar, ben şey modu yüklemiştim. Bu engelleri kaldırma modu. Yere düştük. Yapacak bir şey yok. Neyse, zaten bu videomuzu da burada bitirelim. Ne diyeyim, kendinize çok iyi bakın. İnşallah bu videoda size bir yararım dokunmuştur. Alacak olan arkadaşlar için şöyle söyleyeyim ya da V900'de bunun arasında kalmış olan arkadaşlar için. Ben önce V900 alacaktım. Ve sonradan çok düşündüm alsam mı almasam mı diye. Ve TikTok'ta gördüğüm bir video bunu almama sebebiyet oldu. V900'den bana göre kat kat daha iyi. Bir kere zaten motoru var arkadaşlar. Force feedback. Bu devirde force feedback'li bir direksiyon almaya kalktığınızda yani en az cebinizden 7-8 bin lira para çıkması lazım. Ki bu direksiyon şu an 4000 lira bandında bir direksiyon. Daha ucuza da bulursunuz. 3200'e de bulursunuz. 3500'e de bulursunuz. Ama en temizi 4000'e bulursunuz. Yani gidip ne kadar 7-8 bin lira para vereceğinize gidin bunu alın. Ki hemen hemen karşılaştırıldı. G29'da da aynı bir boyu var. Sadece G29'un şuralarda falan işte daha fazla tuşu var. Gerçi bunda da tuş, bayağı bir tuş var yani şöyle gösterebilirsem. Şöyle göstereyim şu an gözüküyorsa. Bakın. Şunlar var. Bunlar var. Bu start stop. Şunlar, şunlar, şunlar. Şu ikisi de tuş arkadaşlar. Yukarıda tuşlar var. Bir de arkasında tuş var. Şunu şöyle selektör tuşu. Burada da var aynısı. Onu vites atmak için kullanabilirsiniz oyunlarda. Neyse, video çok uzun oldu. Çok da uzatmayayım. Sonra edite bana girecek çünkü. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. O ne biçim söz ama neyse.
Bir tavukları yediğim şişlerde bu şişlerde bir Japonlar gibi bir pilav yemeyi düşündüm.